Yaşayan bir Türkçe ve kardeşçe yaşanan bir Türkiye için, tüm Kapadokya sevdalıları için Ürgüp F M, Kapadokya Şiir Şöleni'ni iftiharla sunar. Organize Ürgüp F M Ayşe Paslanmaz.
Evet, plaketlerini vermek üzere organizasyonumuzun mimarı, peri kızımız Ayşe Paslanmaz hanımefendi'yi davet ediyorum. Buyurun başkanım. Evet, kısa bir konuşma.
Çok kıymetli davetler, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu kadar çok değerli üstadların önünde konuşmak çok zor. Onun için sadece şunu söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım. Başkan Bey yurt dışı gezisinde, ona vekaleten katılıyorum. Sadece birçok hizmetleri oldu Başkan Bey'in ama böyle kültür adına, bu tür güzel programlar adına böyle bir eseri kazandırdığı için ben Başkan Bey'e hasreten teşekkür ediyorum. Hepinize teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.